Hello Kenafir Crazy Girl, Bebek Sikudo ve değerli öğrencilerim, ne yapıyoruz? Geçen dersimizde nükleik asitleri, D N A'yı ve R N A'yı güzel bir şekilde öğrendik. iki dakika mola verdim. Çayımı da şöyle güzel bir şekilde tazeledim. Böyle at gibi zebralı bir bardaktan çay içmeye çalışacağım ama muhtemelen ders anlatırken içemeyeceğim ama sen kendine bir çay koyabilirsin, bir kahve içebilirsin, misler gibi. Hem dinleyip hem de çayını yudumlayabilirsin değerli hocam. Ne yapalım bu dersimizde? Seninle beraber kısa bir ders anlatımı olacak. Vitaminlerden bahsedeceğim. Hazırsak ne yapalım değerli hocam? Vitaminler konusuna geçi geçi verelim. Şimdi ilk bilmen gereken şeylerden bir tanesi. Vitaminler organik midir, inorganik midir? Cevabımız vitaminler organiktir. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomlarını taşıdığı için vitaminlerimiz organik yapılı bileşikler. Peki önemli bir bilgi. Bak testlerde, sınavlarda, yazılılarda karşına gelecek olan bilgi budur hocam. Diyecekler ki vitaminler enerji verir mi? Vitaminler solunum tepkimelerinde substrat olarak kullanılıp A T P eldesinde ham madde olarak kullanılırlar mı? Diyorsun ki vitaminler enerji ne yapmazlar? Vermezler. Vitaminden A T P sentezleyemiyorsun. Peki vitaminlere baktığımız zaman büyük müdür küçük müdür diye merak ediyorsan vitaminler küçük yapılı moleküllerdir. Dolayısıyla hücre zarından rahatlıkla karşı tarafa ne yapabilirler? Geçebilirler. Hop karşı tarafa geçebilirler. Ne yapıyorsun hocam? Sindirilmeden kanımıza geçerler ifadesini bilmemiz gerekiyor. Peki vitaminler enzime yardım edebiliyor mu? Evet, enzimlere yardımcı olan kısımlara biz kofaktör ismini vermiştik. Türkçesi yardımcı faktör. Bu grup eğer organikse yani vitaminse eğer biz bu bileşiğe ne ad veriyorduk? Bu vitamine koenzim adını veriyoruz. Yani vitaminler enzimlere yardım eden koenzimlerdir diyebilirsin hocam. Peki vitaminlere baktığımız zaman enerji vermiyorlar. Küçük yapılı bileşikler enzimlerin yapısına katılıyorlar. Nasıl bileşik bunlar dersek cevabın enzimler ve özür dilerim vitaminler düzenleyici olan bileşiklerdir. Metabolik faaliyetlerin düzenlenmesini sağlıyorlar. Önemli bir bilgi daha vereyim. Bir vitamin eksikliğini başka bir vitamin ne yapamıyor, gideremiyor. A vitamini eksikse dur ben C vitamini alayım. Değerli hocam bu ne yapmıyor? Vücudumuz için geçersiz. Hangi vitamin eksikse onu alman gerekiyor. Eksik alındığı zaman vücudumuzda ne oluyor? Hastalık oluşuyor. Yeterince alınmadığı zaman vücudumuzda aksaklıklar oluyor. B on iki vitamini yeterince almazsan bazı şeyleri hatırlamakta güçlük çekiyorsun. Unutkanlık baş gösterebiliyor. Bitkilere baktığımız zaman bitkiler ihtiyacı olan vitaminleri ne yapabiliyorlar? Üretebiliyorlar. Peki hayvanlar, peki bizler vitamin sentezleyebiliyor muyuz? Biz hocam ne yapıyoruz? Hayvanlar A ve D vitaminini provitamin olarak, öncü vitamin kullanarak ne yapabiliyoruz? Sentezleyebiliyoruz. Biz provitamin A'yı karaciğerde kime dönüştürebiliyoruz? A vitaminine dönüştürebiliyoruz. Provitamin D'yi de ne yapıyoruz dersek karaciğerde ve böbrekte aktifleştirip D vitaminine dönüştürebiliyoruz. Yani bizim vücudumuzda A ve D vitamini sentezi gerçekleştirilebiliyor diyoruz.
Ve vitaminlerin yapısı sıcaklıkta bozulabilir mi? Evet hocam, bozulabiliyor. Taze sıkılmış bir portakal suyunu düşünmeni istiyorum. Açıkta bıraktığın zaman oradaki vitaminlerin değeri ne olacak? Sıcaklık etkisiyle kaybolacak kıymetli dostum diyoruz. Şimdi vitaminlerin özellikleri güzel bir şekilde öğrendik. Çabucak tekrar edelim. Vitaminleri iki grupta inceleyeceğiz. Bir, organik yapılı bileşikler. Bu vitaminler organik olmasına rağmen enerji vermeyen bileşikler. Küçük yapılı bileşikler hücre zarındaki porlardan rahatlıkla geçebiliyorlar. Enzimlere yardımcı olarak çalışıyorlar. Koenzim olarak adlandırılıyorlar. Vitaminlerimiz düzenleyici bileşikler. Eksik aldığın zaman vücudunda aksilik ortaya çıkıyor. Bir vitamin eksikliğini başka bir vitaminde ne yapamıyorsun? Gideremiyorsun. Bitkiler ihtiyacı olan vitaminleri ne yapabiliyorlar? Üretebiliyorlar. Bizim vücudumuzda da provitamin A ve provitamin D'den A ve D vitamini sentezi gerçekleştirilebiliyor diye ifade ettik. Hocam biz vitaminleri iki grupta inceliyoruz. Bir suda çözünen vitaminler var. Bir de yağda çözünen vitaminlerimiz var. Suda çözünen vitaminler kimler dersek B ve C vitamini. Yağda çözünen vitaminlerimiz kimdir dersek ADEK. Neymiş? ADEK. ADEK vitaminleri yağda çözünen vitaminler. Hocam suda çözünen vitaminlerin şöyle bir özelliği var. Biz bu vitaminleri vücudumuza aldığımız zaman fazlasını böbreklerimiz süzüyor. Süzdükten sonra idrarla ne yapıyor? Dışarı atıyorsun. Bunları depolaya, depolayamıyoruz. Günlük olarak almamız gerekiyor ve eksiklikleri suda çözünen vitaminlerin kısa sürede çabucak ortaya çıkabiliyor. Mesela diyelim ki bir kasa portakal aldın. Bu ne yapıyorsun? Portakaldan hepsini bir günde mi yemen lazım yoksa gün aşırı, yani bir gün yedin, ertesi gün de yedin, ertesi gün de yedin. Yani günde birer tane mi yemen lazım dersen her gün birer tane yesen iyi olacak. Yani bir seferde hepsini yersen bu sefer turuncu işersin. Sebebi ne? Çünkü bu suda çözünen vitaminlerin fazlasını idrarla ne yapıyoruz? C vitaminini atıyoruz. Kimmiş? B ve C vitaminleri. Yağda çözünenlere baktığımız zaman fazlasını karaciğerde depolayabiliyoruz. Hocam bunları biz depolayabildiğimiz için, belli bir müddet biriktirebildiğimiz için bunların eksiklikleri hemen ortaya çıkmıyor. Geç zamanda ne oluyor? Ortaya çıkıyor hocam, ama suda çözünen vitaminlerin eksiklikleri bunların günlük olarak almamız gerektiği için, fazlasını idrarla dışarı attığımız için bunların eksiklikleri ne yapıyor? Çabucak ortaya çıkıyor. Suda çözünenler B C, yağda çözünenler ADEK diye ifade ettik. Geldik hocam suda çözünen vitaminlere bakalım. B vitamininden ve C vitamininden bahsedeceğim. Yeterince B ve C vitaminini almazsak, B vitamini almazsan B harfinden beriberi rahatsızlığı ortaya çıkabiliyor. Sinirsel bozukluklar olarak ifade edilen bir rahatsızlık. Deride lekeler olarak adlandırılan pelegra rahatsızlığı ortaya çıkabiliyor. B vitamini eksikliğine bağlı olarak anemi, yani kansızlık rahatsızlığı da ortaya çıkabilir. B grubu vitaminlerden B on iki vitamini yeterince almazsan da olayları hatırlamakta zorluk çekme, unutkanlık ortaya çıkabiliyor. Yani B vitamini eksikliğinde bazı hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Sayalım neymiş? Beri beri B harfinden pelegra deride lekeler olarak adlandırıyoruz. Anemi, kansızlık. Bu arada demir eksikliğinde de kansızlık hastalığı ortaya çıkıyor ve B grubu vitaminlerden B on iki yeterince almazsan ne oluyor dersek söyleyelim. Hocam unutkanlık görülebiliyor. C vitaminine bakalım. C vitaminine baktığımızda yeterince almazsak hocam, C vitaminin bir başka ismi askorbik asit. Oradan aklında tutabilirsin. Skorbut diye bir rahatsızlık ortaya çıkıyor. Diş etlerinin kanaması olarak adlandırıyoruz. Hocam bu e, gemicilerde görülen bir rahatsızlıkmış. Eskiden o şekildeymiş. Gemiciler uzun süre seyahat ettikleri zaman E, taze meyve sebze erişimi zor olduğu için onlar ne yapamıyormuş? C vitamini eksikliğine bağlı olarak skorbut, diş eti kanamasına bağlı dişlerini kaybedebiliyorlar, kaybedebiliyorlarmış. İç kanama görülebiliyormuş değerli hocam. Daha sonra ne yapmışlar? Buna bir çözüm geliştirmişler. E, turşuyu keşfetmişler. Onun dışında e, ne yapmışlar? Bazı bitkilerde de C vitamini olduğunu keşfetmişler. Hocam bağışıklıkta zayıflama görülebiliyor C vitamini. Yeterince almazsak annelerimizin en çok sevdiği vitamin e işte ye yavrum vitamin vitamin deyip bize meyve sebze ne yapıyorlar? Soyuyorlar. Portakal elma uzatıyorlar böyle kenardan. Al yavrum ye diyorlar. Yeterince C vitamini almazsan bağışıklığın zayıflıyor. Hastalıklara karşı daha açık hale geliyorsun hocam. Şimdi suda eriyenden bahsettik. Yağda eriyenlerden bahsedeceğim. Ardından bir not, bir tane örnek çözüp dersimizi tamamlayacağız hocam. İyi bakmanı istiyorum. A vitaminine baktığın zaman aklına havuç gelsin. Bugs Bunny ne yer? Havuç yer. Havuç yediği için gözleri iyi görür. A vitamini gözün iyi çalışmasını sağlar. Yeterince almazsan A vitamini gece körlüğü rahatsızlığı ortaya çıkabiliyor. Bu kişiler loş ışıklarda ne yapamıyor? Net olarak göremiyor. Askerde mesela böyle bir durum vardı. Eğer gece körlüğü rahatsızlığı sende varsa sabaha karşı olan beş yedi nöbeti ve akşam üzeri olan beş yedi nöbetlerinde komutana eğer raporun varsa diyorsun ki komutanım böyle bir durum var. Seni o saatlere nöbete yazmıyorlar. Niye? Çünkü o kişiler loş ışıkta çok net göremiyorlar. Böyle biraz daha böyle belirsiz görüyorlar. O yüzden dediğim gibi gece körlüğü rahatsızlığı A vitamini eksikliğine bağlı ortaya çıkan bir hastalık. Örnek Bugs Bunny havuç, buradan aklında tutacaksın hocam. D vitaminine bakalım. Hocam D vitamini kalsiyumun bağırsaklardan emilmesini sağlıyor. Kalsiyumu yeterince ememezsen çocuklarda bacak eğriliği, kemik eğriliği rahatsızlığı olan raşitizm hastalığı ortaya çıkabiliyor. Ağrılı kas kasılması hastalığı olan tetani ortaya çıkabiliyor. Yetişkinlerde kemik yumuşaması olarak adlandırdığımız osteomalazi hastalığı D vitamini eksikliğine bağlı ne, ola-, ne olabiliyor? Ortaya çıkabiliyor. İpek kızım dünyaya geldiği zaman da bebek arabasına koyup onu ne yapıyorduk? Güneş alması için dışarıda gezdiriyorduk. Güneşin deride ne olduğunu biliyoruz. Provitamin sentezini hızlandırdığını biliyoruz. Daha sonra karaciğerde ve böbrekte D vitamini sentezi oluyordu. Annesinden içmiş olduğu sütü de kemiklerine depoluyordu. Kemikleri güçleniyordu değerli hocam. E vitaminine bakalım hocam. E vitamini eksikliğinde ne oluyor? Allah korusun ne? Kısırlık görülebiliyor. O yüzden kuru yemişi bol bol yiyin hocam. Haberiniz olsun. Erkek ve dişilerde üreme sisteminin sağlıklı çalışması E vitamini ile ne oluyor? Sağlanıyor hocam. Çok eskilerden rahmetli Mazhar Fuat Özkan'dan Özkan Uğur'un bir tane reklamı vardı. Fındık üretimi, tüketimini teşvik etmek için YouTube'da yazıp da bakabilirsiniz hocam. Güzel bir reklamı vardı. Üreme sisteminin çalışması neyle hocam? E vitaminiyle sağlanıyor diyoruz. Güzel. Gelelim K vitaminine, K vitaminine. Hocam K harfinden aklında tutacaksın hocam. Kanın pıhtılaşması, yaraların iyileşmesinde etkili olan bir vitamindir. Bir yerin kesildiği zaman bak burada bebeğimiz kolunu böyle düşmüş, ne yapmış? Sıyırmış. Hepimizin başına geldi. Kolunu dizimizi kanatıyorduk hocam küçükken. Bu K vitaminin özelliği nedir dersek söyleyelim. Kanın pıhtılaşmasını sağlıyor. Yeterince almazsan kanın pıhtılaşmasında gecikme, yaraların iyileşmesinde gecikme ortaya çıkabiliyor kıymetli dostum. Şimdi geldik önemli bir şey. Hocam bizim kalın Bağırsağımızda yaşayan mutualist bakteriler var. Ne demek la kalın bağırsağımızdaki mutualist? Mutualist faydacı bakteriler. Yani yediğin içtiğin besinlerle bağırsağına gelip orada yaşayan, orada takılan, sana kira ödeyen bakteriler var. Bu bakteriler ne vitamini sentezliyorlar diye sorarsak söyleyelim, B ve K vitamini sentezliyor. Bak şimdi kalın bağırsağı düşündüğün zaman burada bağırsak hücreleri var biliyorsun bir sürü. Doğru mudur hocam? Bir sürü bağırsak hücresi var. Burada kimler var? Mutualist bakteriler de yaşıyormuş. Doğru mudur hocam? Burada bir de ne var diye sorarsak ne demiştin? Ha, ne demiştik? Kalın bağırsağımızda mutualist <laughs> bakteriler var. Mutualist bakteriler hangi vitaminleri söylenmişsin bana? Virgül hocam bu virgül. B ve K vitamini sentezliyorlar. Hemen bok vitamini değil mi? Çok ayıp ediyorsun hocam. Kalın bağırsağımızdaki mutualist bakteriler B ve K vitamini sentezliyorlar. Eğer uzun süre antibiyotik kullanırsan, doktor hastalık için sana antibiyotik yazarsa kullanırsan bu bakterilerin ölümüne bağlı olarak hocam sen de B ve K vitamini eksikliği ne olabilir? Ortaya çıkabilir diyoruz. Bu örneği de ta öğrenciyken Metin hocam anlatmıştı şu yukarıdaki örneği. Yıllar geçti. Dershanede öğrendiğim örneği sizlere de anlatıyorum. Böyle nesilden nesile gitsin hocam. Herkesin aklına gelmiştir. İster kalın bağırsaktan aklında tut K B, ister de B ve K vitamininden <laughs> anladın sen onu, aklında tutabilirsin. Şimdi gelelim hocam şu örneğimizi çözelim, dersimizi bitirelim. Şimdi bak diyor ki günlük alınan ve günlük ihtiyacımızı göstermişiz miktarları. Günlük aldığım burada A vitamini, B vitamini, C vitamini ve K vitamini var burada, haberin olsun. Hocam A vitaminine baktığımız zaman dikkat edersen günlük aldığım miktarın fazlasını almışım. Nerede eriyen vitamin? Yağda eriyen vitamin. Demek ki benim vücudum buradaki vitamini ne yapacak? Depo edecek. O zaman A vitamini depolanır mı? Depolanır dedim bak. Devam et. B'ye bakıyorum. Günlük ihtiyacım çokmuş. Peki B vitamini nerede eriyen bir vitamin? Suda çözünen bir vitamin ama günlük ihtiyacımın azını almışım. Demek ki bu vitamini ne yapamıyorum? Zaten suda eriyen bir vitamin olduğu için idrarla fazlasını atacaktım. Ama az olduğu için de zaten depolayacağımı söyleyemem. Devam et hocam. C'ye bakmanı istiyorum. Bak ihtiyacım bu kadarmış. Ben gitmişim bunun fazlasını almışım. Ne diyorsun? Hocam bu C vitamini nerede çözünen? Suda çözünen vitamin olduğu için bizim vücudumuzda böbreğimiz bu vitamini süzecek. İdrarı dışarıya atacak. Dolayısıyla bu vitamine idrarda rastlar mısın C vitamini diyorum. Diyorsun ki evet hocam C vitamini idrarla rastlarım diyorum. Hemen geldik son K vitaminine bakalım. Bak ihtiyacım bu kadarmış. Benim vücudumda bunun fazlası gelmiş. O zaman bu vitamin yağda çözünen bir vitamin olduğu için ne olacak? Vücudum bu fazla olan kısmı depolayacak. Dolayısıyla benim vücudumda A ve K vitaminleri ne yapabilirim? Depolayabilirim. Ama C vitamini idrarda ne yapabilirim? Rastlayabilirim. Kıymetli dostum. Süpersin. Hemencik tekrar edelim. Vitaminler organik yapılı bileşikler. Vitaminler enerji vermiyorlar. Bak aman gözünü seveyim. Vitaminler düzenleyici olan bileşikler. Bir vitamin eksikliğini başka bir vitamin gideremiyor. Matematik eksik sen gidip de işte ne bileyim tarih çalışayım orayı kapatayım olmuyor biliyorsun. Eksik aldığında hastalık ortaya çıkıyor. Bitkiler vitamin sentezleyebiliyor. Biz de provitamin halinden sentez yapabiliyoruz. İki grupta inceliyor. Suda ve yağda çözünenler. Suda çözünenler B ve C, yağda çözünenler adek vitaminleri. Hangisi günlük olarak alınması gerekir? Suda çözünen. Hangisi eksiklikleri geç ortaya çıkar? Adek yani yağda çözünen vitaminler. Beriberi pellagra anemi Rahatsızlıkları, e, suda çözülen B vitamini eksikliklerinde ortaya çıkan unutkanlık rahatsızlığı, B vitamini eksikliğinde ortaya çıkan bir rahatsızlığımız. Peki hocam skorbut dediğimiz diş eti kanaması rahatsızlığımız, o da C vitamini eksikliğinde görülen bir rahatsızlık, bağışıklıkta zayıflamaya da sebep oluyor. Bugs Bunny'den gece körlüğünü, D vitamini eksikliğinde kalsiyum emilimi az olacağı için çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi ve tetani rahatsızlıkları ortaya çıkabileceğini hatırla. E vitamininden kısırlık, K vitamininden de kanın pıhtılaşması da gecikme, yaraların geç iyileşmesi görülebilir dedik. Bağırsağımızdaki mutarisi bakteriler B ve K vitamini sentezliyorlar. Bize kira ödüyorlar, aklımızda olsun. Uzun süre antibiyotik kullanırsak bunlar öleceği için ne olacak? Bakterilerimiz ölebilir ve bu sorumuzda ne yapmış olduk? Çözüverdik. Gördüğünüz üzere Semih Hoca'nın çayı da soğuyu verdi. Bu çayın soğumasına karşılık beğenmediysen videoyu beğenmeni senden rica ediyorum. Bu dersimizden sonra vitaminlerden sonra ne isteyeceğiz diye hemen merak ediyorsan hocam prokaryot ve ökaryot hücreden bahsedeceğiz. Hücre konusuna geçeceğiz. Hücrenin yapısından bahsedeceğiz değerli hocam. Bu derslerin P D F'ini zeduva nokta com adresine ücretsiz olarak paylaşıyoruz. Zeduva öğretmenleriyle sizlere üniversite yolunda hep sizlerle beraber olacağız. İnşallah sınavdan yüksek alacağız. Ben gidiyorum, şu çayımı iki saniye <laughs> içmek istiyorum ve dinleneyim. Ardından dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Ciao diyorum. Kapatıyorum. Bay bay. Kapat, önce sen kapat. Önce sen kapat. Kapat, gebertirim. Bay bay.